Hepinize merhaba. Bir yaşam alanının yerini tarif ettiler. Onu arıyorum. Arıyoruz daha doğrusu. Ama inanın yürüdüğümüz yerleri bir görseniz var ya. Yani çok böyle farklı kayaların arasından yürüyerek ileriye doğru gidiyoruz ama bu girişi kesinlikle bulamadık. Bize bahsedilen geçidi bulduk. Tabii çok zor bir geçit, çok zor geldik buraya gelene kadar. Gelmiş olduğumuz bölge bayağı bir patikaydı. Keçi gibi seke seke geldik. Tabii geldiğimizde ise bizi şu giriş karşıladı. Şimdi buradan içeriye gireceğiz ve ilerleyebildiğimiz kadar ilerlemeye çalışacağız. Bakalım arkadaki tünelde bizi ne bekliyor. İçeriye doğru gidiyoruz. Hazır mısınız benimle birlikte karanlık dolu, dar ve gizemli bir tünele girmeye? Gelin hep birlikte gidelim. Bundan sonrası, bundan sonrası tek başıma gidiyoruz. Bir şey olursa ben buradayım. İçeri gel, tamam mı?
Dikkat et.
on, on dakikaya çıkmazsam içeri gel.
Tamam.
Şimdi e, içeriye doğru gidiyoruz. Evet. Of. Şuraya bakar mısınız? Çok büyük bir yaşam alanı var içeride. Burası toplanma alanı. Hemen şu kısımda ileriye doğru giden bir tünel var. Çok dar, emekleyerek gidebileceğimiz bir tünel. İç kısma baktığımızda ise beni daha da çok şaşırtan bir detay. Burada çok büyük bir sürgü taşı var. Genellikle sürgü taşlarını bir metre kadar görüyoruz. Ama buradaki sürgü taşı Neredeyse benimle aynı boyda. Sürgü taşını görüyorsunuz değil mi? Birçok noktayı gezdik ama hiçbirisinde bu kadar büyük bir sürgü taşı görmedik. Sürgü taşı neredeyse benimle aynı boyda. Yani şöyle yanına durduğumda hemen bir on on beş santimlik bir mesafe var. Onun haricinde bu sürgü taşı tamamen benimle aynı boyda. Demek ki bu noktada çok büyük bir alana gidiyor burası. Çünkü bu kadar büyük bir sürgü taşını başka türlü koymazlardı. Kimler koydu derseniz, e, binli yıllarda bu bölgede yaşayan Ortodoks Hristiyanlar buraya bu sürgü taşlarını yerleştirdi. Bu yaşam alanlarını da buraya inşa ettiler. Şimdi iç detaylara doğru gidelim. Şu kısımdan geldik. Evet, şurası, şu nokta sürgü taşının oturduğu yer. Buradan itilerek bu sürgü taşıyla bu kapı kapatılıyor ve dışarıdan gelen tehlikenin içeriye girmesi engelleniyor. Bu noktada bir define çalışması yapılmış. Yine şu noktada da bir başka define çalışması yapılmış. Tabii içerisi çok büyük. Bayağı da geniş bir alan. Şu noktada bir kazı yapılmış yine görüyorsunuz. Tabii burada bir yarasa var. Şu anda içeride e, uykusunu uyuyor, görüyorsunuz. Onu daha fazla rahatsız etmeyelim. Tabii buraya zamanla su dolduğu için aşağı, alt kısımdaki toprak da tamamen çatlamış. İçerisi çok karanlık. Sadece şu karşıdan az bir gün ışığı bize geliyor. Şimdi e, şu tünelden ileriye doğru gidelim. Bakalım bu tünel bizi nereye kadar götürecek. İçeriye girdiğimizde çok dar bir tünele girdik. Burası e, emekleyerek gidebileceğim bir tünel. Böyle size nasıl ilerlediğimi göstereceğim. Bu şekilde çömelerek gitmek zorundayız ve yukarıya doğru gidiyoruz. Üst kısma doğru çıkıyoruz. Bakalım burası bizi nereye götürecek? Burada bir sincap sanırım yaşamış. Örümcek ağlarını görüyorsunuz. Evet. Tünelimiz burada son buldu. Daha fazla ileriye gidemiyoruz. Buraya bir kuş yuva yapmış. Görüyorsunuz.
İçeride bu şekildeyim. Burada çok küçük bir mantar çıkmış. Ve içerisi. İçeride dönmek çok zor oluyor arkadaşlar. İleriye doğru gidiyoruz. Tabi buraya bir tünel yapılmış. Arkadaşlar gördüğünüz az önce bir tünele girdik. Yalnız tünelin sonu yok. Yaklaşık bir elli metreye geçkin bir süre çömelerek yürümek zorunda kaldım. Ve ilerisine gittiğimde hiçbir şekilde hiçbir noktayı göremedik. Büyük ihtimalle burası tuzak olarak kullanılan bir alan. Gelen düşmanı yanıltmak için yapılmış bir yer. Zaten ilk başta da söyledim. Bu yeraltı şehirlerinde bu ve bunun gibi noktaları görmek çok mümkün. Biraz nefes nefese kaldım, kusura bakmayın. Bu tünelden çıktık. Demek ki burada bir başka giriş daha var. Ya da burası tamamen bir aldatmacadan olan bir yaşam alanı. Bir başka giriş göremedim. Belki video çekerken o girişi kay- kaçırmış da olabilirim. Eğer sizler o girişi gördüyseniz e, yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Ah kafam, anana. Ah. Evet. Dışarıya doğru çıktık. Evet, kıymetli arkadaşlar, az önce size bir yaşam alanını gösterdim. İçeride de dediğim üzere burası ya bir tuzak alanı ya da bir sığınma alanı ama asıl girişi biz göremedik. Çünkü içine girmiş olduğumuz tüneli bir müddet kazmışlar ve ondan sonrasının devamını getirmemişler. Ya bir giriş vardı, biz o girişi kaçırdık ya da dediğim gibi burası bir tuzaktı. Burada kim yaşamış, yaşadı diyecek olursanız genellikle Ortodoks Hristiyanların yapmış olduğu yerler. İşte beş yüzlü yıllardan günümüze kadar, bin dokuz yüz yirmi altılı yıllara kadar burada Ortodoks Hristiyanlar yoğun bir şekilde yaşamış ve Hristiyanlığın yasaklandığı o erken Roma döneminde ikinci yılda, üçüncü yüzyılda e, dinlerini özgür yaşamak isteyen Hristiyanlar bu Kapadokya bölgesine geliyorlar ve işte arkamdaki bu görmüş olduğunuz yaşam alanlarını kendilerine yapıyorlar ve Dinlerini burada özgür bir şekilde yaşıyorlar ama nasıl? Sessiz bir şekilde özgürce yaşamaya çalışıyorlar. Çünkü dışarıya çıktıklarında herhangi bir Katolik inancına sahip olan kişi bunları görürse öldürttürüyordu, katlettiriyorlardı. Bu sebepten dinlerini saklanarak yaşıyor, yaşıyorlardı ve buralara gizleniyorlardı. Arkamda görmüş olduğunuz noktada bunlardan bir tanesi örnektir. Gördüğünüz üzere çok büyük bir sürgü taşı vardı içeride. Yani benim boyumla hemen hemen aynı seviyede bir sürgü taşı vardı. Tabi onu ne yapıyorlardı? Kapatıp iç kısımda kendilerini koruma altına alıyorlardı. Düşünsenize, içerisi çok karanlık ve orada yaşadığınızı hayal edin. Çok zor dönemler, çok sıkıntılı süreçler geçirmiş insanlar ve o, o günden bugüne kadar kendilerini getirmişler. Ee, bize de ne düşüyor? Burayı izle, buradaki yeri çekip sizlere göstermek ve burayı koruyabildiğimiz kadar korumak da bize düşen görevlerden bir tanesi. Buralar bizim için kültürel birer mirastır ve korumamız gereken noktalardan bir tanesidir. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.